Hesap edememiş.
Evet.
Siz bunu nereden öğrendiniz komutanım?
Şimdi sonunda girebildim.
İşim bu. Unuttuysanız hatırlatayım. İşim bu. Neyse.
<clears throat> Bismillah.
Bu Fikret şimdi vuracak mı Dursun?
Ne yapıyoruz?
Bir araç geldi, araç geldi.
Bunu
Arkadaşlar şey kesin şimdi benzinlikteyiz. Herkes benzinliğe gelsin o zaman.
Fikret dinleyecek. Mecbur dinleyecek ve İskender'in planı bu zaten.
Tarot nerede?
Abi bizi haritadan bul, işaretle oraya gelmeye çalış.
Fikret'e her şeyi çökmek. Hem Fikret'i hem Dursun'u yok edecek.
Çünkü şu an bir araç geçti yanımızdan.
Ne dinlemezsin?
He.
Dinleyecek komutanım. Eğer dinlemeyecek olursa bana haber verin. Dursun'u biraz içeri alırım. Zaman kazanmış olursunuz. Adam herkesin kuyruğunu birbirine bağlıyor komutanım. Şimdi de kızına musallat oldu.
Sürücü göster aldın mı Mert?
Musallat Ya işte sana iş
Yok ama.
Alman lazım. Ayak sesi yapma.
kuracağım. Aklının alamayacağı kadar zengin yapacağım seni.
Arka kapalı zaten girebilirler ama. Dedim mi o şeyi hatırlamıyorum.
Paraya ihtiyaçımız var. Kızın niye böyle bir şeye evet dedi? Yaralı yakarım komutanım. Aklı sıra Fikret'e darbe vuracak iş kadını olacağım.
Açıyor bu arada.
Halbuki İskender'in önerdiği ayarlı ihracatla
Kimler geldi lan?
Bilgim yok, uzaklaş atabilirim.
Büyük iftihar ve para getiriyorlar buraya. İskender'in kalakladığını herkes biliyor. Bu bir sır değil. Adamı suçüstü yakalayamadıktan sonra öyle dedikodu üzerine içeri alamam.
Vereyim mi teslim ol? Sıkayım kafasına.
Ben depoların yerini biliyorum. Ama hangisinin içinde ne var onu bilemem. Neyse.
Arkada silahlı adamlar var. Kamyon.
Gelsin bana bir uslu bir ısmarla adına.
Arabayı ittiriyor.
Ben sana karakolda şekerli bir kahve ısmarlayacağım.
Sen arka kapıyı aç, oraya vurma kendini.
Adım çıkacak bak komutanım.
Kim olduklarını da bilmiyoruz. Rol yedik mi? Duydun mu bir şey?
No.
Seni
Tamam. Tamam yedik rolü.
İskender'in bir adamı var. Evet.
Rolü yedik.
O da 100 bin dolardan fazla eder. Ben öyle olsa maksimum
Yedin değil mi?
Yo.
yapacağız uğraşayım.
Kapıyı taradım manyak.
Paraları alınca içinden yüzüğün parasını atarsın da muhtemelen biter.
Sana doğru geldiler ya. Gördüm ben.
Hakikaten.
Dışarıda da var, dikkat et.
Ya sen onu düşünce mi Eda'nın ona ne diyeceksin?
Ne alaka? Bana nasıl sıktı oğlum?
Oğlum her yerdeler yani.
Benim anlatacak hikayem de var oğlum.
Nereden vurdu o beni?
Sağ çaprazdan vurdu da.
Ben Zeynep'e söyledim. Görürsün başka.
Nasıl öldü? Soru bu.
Komutanım biliyor. Otur otur.
Binada görüyorum.
Evet. Hocamla nereden geliyoruz biliyor musunuz? Camiden mi komutanım? Zevzek. Siz benimle dalga geçmeye devam edin.
Vuracağım.
Urfa'nın yolda karşılaştık bir başına. Eşi dostu ziyarete
Ben uzaklaşmaya gidiyorum arkadaşlar.
İnanın bana.
User left your channel.
Şu mübarek adamı da yalanlarınıza ortak ettiniz ya.
2-3 tane vurdum, ölmedi.
Komutanım ortada bir yalan yok.
Adam nerede shift atsa?
Siz kanun adamısınız.
Karşı benzinlikte kapısı açık. Benzinin karşısında ikili pencere, tek kapı.
Kapısını basacaksın. Jandarma ustam görü benim ayağıma yollayacağız.
Kapısı açık biliyorsun.
Yemezler.
Benzinlik demiştim.
User joined your channel.
İskender öyle kafasına göre at koştursun, biz de böyle seyirci mi kalalım?
Yok.
Kanun ayıp. Ama benden habersiz iş yaparsanız yüzünüzü
Hmm. Dışarıda bahçede, bahçenin iç kısmındaki duvarda L şeklinde.
oraları vermem.
L harfini düşün.
Ne yapacaksın?
L'nin tersi.
Yiyecek halimiz yok komutanım. İskender'e yemek lazım olur illa ki. Evet. Hocam, siz derviş adamsınız. Bu dini de kefil oluyor musunuz? Ben hiç güvenmiyorum da. Ben hiç kimseye hiçbir konuda kefil olmam binbaşı. Görün gör.
Kesiyor şu an, gösteriş göstermiyor.
İnsanoğlu çiğ süt emmiştir diyor. Allah'tan başkasına güvenmem diyor.
Ön tarafta
Sen sus.
Gene
Sen sus ya. Sen
Bir tane binanın sağ çaprazına sıktı. Bir tane karşı binada var.
nereden buldun oğlum?
2, maksimumda 4 kişi.
Kapıdan girerken böyle gözüm ışığından yandı.
Kim varmış?
Sol tarafıma geçti. Yine yedi benden, ölmedi ama.
Araç var.
adamlar
Bana deniyor da. Garip. Niye sıkıyor ki? Boşa.
Araç var.
bu.
Arkadan başlayabilir.
Boşa tarıyor. Niye? Duvardan vurmaya mı çalışıyor akıllı?
Aleykümselam.
Ön kapıda sen miydin? Sen değilsin değil mi siyahlı?
Arkadan karşılar arkadan. Eyvah.
Nereden?
Önde de adam var, sakın gösterme.
Niye öyle göstermiyor?
Adam arkadan karşılıyor.
Görüyorum zaten sol tarafın salak ön taraftan çıkıp sıkmaya çalışıyor.
Karşılıyor.
Öldü. Biri öldü.
Siyahlı mı?
Arka ha biri öldü. ZZ'ler arka kapıyı açtı. Arka kapıda araba var. Ön tarafta sol tarafın ön tarafta baktığın zaman binanın sol tarafında var bir tane siyahlı. Arka kapıdan bakıyor bana. Siyahlı arka tarafta.
Sürekli yaklaşıyor mu düşmüş?
Ben beklemedim bu arada.
Evet, ben yaklaşıyorum.
Tamam. Arabayı çalıyor. Sıkmayı deneyeyim mi Raşit? Yoksa fake atmış mıdır? O kadar zeki midir?
Vallahi belli olmaz.
Fake attı herhalde. Ön tarafta daha kaldı mı ki ya? İki kişi galiba bunlar kral.
Evet. Ben de gördüm iki kişi benzinlikte.
İki mi?
Yaklaşıyorum şu an. İki kişi gördüm ben galiba var mı?
Ha ben iki, birini vurdum. Onu sayıyorsan yoksa artı bir var mı?
Bir tane şey var da. Yaklaştım.
Benim şey geldi. Polis treni var.
Evet, hadi yaklaşıyorum.
Arabayı çektim.
Yani çekiyor.
Aynen. Birbirimizi vurduk. Rushladım adamı. Bitti mi? Yazsana çete. ZZ'ler bittiniz mi?
Yazıyorum.
Tamam. İkisini de aldım.
İşte.
İki kişilerdi. İkisi de öldü.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Araçlarına el koyacağım şimdi. Motor kaldırsın.
Çatışmadan dolayı nedeniyle ilk defa. Adam arabayı çekti. Rushladım. Ondan sonra indi sıktı. Geri kaçtı. Ben taramaya devam ettim. Adam bir anda çıktı. Videosu var. Atayım ben de.
Motor kaldırsın araçlarına el koyacağım yere kalsın.
Kanka bitti mi?